Herkese selamlar, sevgiler, sevgili arkadaşlar ve çiftçi dostlar. Çılgın Halo YouTube kanalıma bir kez daha siz hoş geldiniz. Bugün Kadıküsü mevki tarlamızda ee, neydi lan? Aida, Aida Beta beyaz sertifikalı ektiğimiz arpamızın hasadına biçerci arkadaşımızla Ramazan Usta ile başladık şu anda arkadaşlar. Ee, şu an için bazı gerginlikler olsa da güzel bir, iyi kötü bir hasadına başladık burayı. Çok da güzel bir verim veriyor. Burası bu tarla. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu tarla bu, e, sekiz buçuk dönüm. Yani on altı buçuk dekar geçer yani normalde. Bu sekiz buçuk dönüm tarlada arkadaşlar şu anda romorkun birini doldurduk. Şu anda romorkun biri orada doldu. Şu anda da e, kalan yeri biçiyoruz. Ondan sonra da karşımızdaki buğdayımızı hasat edeceğiz. Yani şu an için güzel bir verim aldı biçerci arkadaşlar. Sağ olsun, Allah razı olsun. O da sıkıntılara girdi ama güzel de biçimini yapıyor. Biçerken özen gösteriyor. Dikkatli biçiyor. Elinden geldiğince hiçbir deneyi yere bırakmamaya uğraşıyor. Temiz almaya uğraşıyor. Hakkını veriyor. Yani arkadaşlar bu adam hakkı yenmez, bu adam hakkı verilir yani. Fazlasıyla hak etti verilir yani. Zorlu yerlere kadar geldi. Sevgili çiftçi dostlar, şu anda da e, Ukrayna'nın Selenivka, Odeska'nın, Odeska Selenivka buğdayın hasadına başladık. Evet, buğdayımızda yatmalar vardı. Otlarda var, şu gri lafı dediğimiz olay var. Şu anda onun da hasadına başladık. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bir tane romorku bekliyoruz, traktörü bekliyoruz. Gelmezse halimiz duman. İşte kötü sarpa sarmasa iyi vallahi. Biçerci dayı da kuduruyor. O da vallahi burnundan geldi. Neyse, her şeye rağmen yine Allah razı olsun, işini layıkıyla yapıyor bizim, bizim Ramazan abi. Şu anda da karşımızda iyi kötü alı, iyi güzel güzel gelip şu anda buğdayı alıyor arkadaşlar. Güzel gidiyor. Oradan da bana bakıyor. Yani hasadı güzel yapıyor. Bak Resulüm hadi bir gel de bir gel be ya. Arkadaşlar e, temayı teslim ettikten sonrası ben tonajı burada yorumların altına yazarım. Yorumlarda bahsederim. Ne geldi ne bitti. Şu anda Ramazan abimizi şöyle bir kaydıralım içeriyle. Yani ne kadar bir tertipli işinin hakkını sağlıkla güzelce veriyor arkadaşlar.
Eyvah vallahi da geldi. Az önce arkadaşlar koca bu taş tek geldi. Aa bak. Orada oldum bak, o taş orada. Onu aldım. Az kalsın var abi, başımızı ben alıyorduk. Of of. Bizim Sinanpaşa'nın arazileri iyi var yok. Çok düzensiz iş yapıyoruz çok. Bu kafa bu düzen değişmeli arkadaşlar. Ben vallahi usandım artık. Bak. Sen yemin edip ekmeyeceğiz zaten. Bir kere de iş yapalım dedik. Yemin ediyorum var ya, burnumuzdan getiriyorlar ya. Ben isyan ediyorum, biçer de isyan ediyor. Mahsul güzel, iyi yağış yağdı. Bol mahsul ama gel yani hassas zamanı gerginlik, sıkıntılar, problemler. Abi bizim Sinanpaşa'da problem var. Adam akıllı iş yapmıyorlar. Başta yaptığınız işini gücünü arkadaşlar. Yarım yalamak işi yapıyoruz. Yarım alak işine uğraşıyoruz. Bu kafalar değişmesi lazım. Yeter de. Vallahi usandım artık. Şuna bak. Yok bilmem Temon'da üç hakkı randevum var. Üç kere gelebilirsin, fazla gelemezsin. Bir de onların dertlerine uğraşıyorsun. Arkadaş benim orada yirmi ton hakkım var. Ben yirmi ton hakkımı yüz defa da randevu alırım. dört yüz defa da randevu alırım. Onu ben oraya teslim etmek zorundayım. Siz niye ortalığı karıştırıyorsunuz? Şöyleydi böyle diye. Belirli bir tonaj var kardeşim. Tonaj neyse odur. Randevu hakkı olmaması lazım. Baya normal randevu alacaksın, gireceksin, teslim edeceksin, çıkacaksın. Ha, tonajın fazlaysa onu almazsın, olur biter. Ay. Allah. Yoruldum valla. Ama Ramazan abi dikkat et. Hiç çıkama başımıza. Evet. Şu adam şuraya ne zorluklarından geldi. Ama adam isyan ettirdik ya. Yazıklar olsun hepimize. Sinanpaşa'da yazıklar olsun, bize de yazıklar olsun arkadaşlar. Şuna bak. Adam tam on numara işini yapıyor. Ama herkes tutturuyor. Benim tarla ben. Al senin tarla işte. Ha. Al gör işte. Al. Al da gör işte arkadaşlar. Ha. Vallahi artık bunaldım ya.
Ya Resul emmi, bu alacak mı senin hepsini?
Güzel biçiyor ama bak. Turpandan biçer gibi.
Abi yap ya abi. İşte bak adam yaptığı işin hakkını veriyor. Bizim bizim Sinanpaşa'nın kafa değişecek abi. Vallahi billahi değişecek, yeter daha. Bunların yüzünden çektiğimiz çileye bak arkadaş.
Çok güzel biçiyor. Tabandan biçiyor. Bak hiç yatık matık dinlemiyor bana.
Tut böyle adam, adamı tutamadılar şurada adam. Bir oradan çekti, buradan çektiler, bezdirdiler. Ya arkadaş bu, bu tarla ilk girdiğinde bu bölgenin ha, Hacı, ne, Hacı Kuyusu muydu? İlk önce oraya girdi. Buradan devam edecekti. Yok ben bir anda umamam ben tarla yazayım ben şey için.
Niye bunu çağıram lan?
Gelmeyecek abi adam, yemin etti gelmeyeceğim diyor abi.
Usandırdılar ama.
Usandırdı abi. Hatta şu benim tarla bile taşlı. Şuraya baksana, taşlı tarla.
Ya çok temizmişmiş ha.
Taş az önce bıçak gitti. Bıçağı değiştirdi.
Ya değiştirecek tabii bıçağı biçtiği zaman abi.
Heh, bıçak gitti abi.
Bıçak gidecek diye biz mahsulümüzü mü telef edeceğiz ya?
Ya ondan değil abi.
Çok güzel yapıyor.
Şimdi sürümde de sıkıntı, tarla sıkıntı.
Burayı biçmek mesele çok eğimli de bir de.
Eğimli yer bak, tarlaya baksana eğimli. Taşlık alan da var bizim buralarda.
Bura bu değil mi? Arpa mı ne?
Bu değil abi burası.
Arpa nerede?
Arpayı abi babam gitti. Bir de öbür nokta var. Şu hemen şurası üstü. Şakir'in tarla.
Şakir'in tarafı.
Ha.
Buranın iki tarafı da mı sizin?
Yok değil abi, burası bizim değil.
Kimin bura?
Ben, ben babam veriyordu da.
Kiraladınız öyle mi?
Hayır ya, bur buraya ekmedik biz. Burada zaten, bura normal tek tarla. Komple de.
Ha, bölünüyor tamam.
İşin tarlaydı burası ya. Ha, bölünüyor.
Şurası sizin öyle mi?
Ha karşı bizim. Bizim karşı bizim emmi.
Tamam. Biçimi çok güzel. Biçimi çok güzel adam.
Çok güzel de işte.
Adam biçimi çok güzel.
İşte çok güzel de.
Bak yatığı ne diyor bak bak. Sıfırdan alıyor bak.
Bak adam ne diyor biliyor musun?
Yatığı sıfırdan alıyor bak.
Alıyor bak abi, alıyor bak bak sıfıra dibine kadar ağır ağır giriyor bak işte bak bak.
Öldürüyor sıfırdan alıyor.
Alıyor tabi bak güzelce tertiple bak alıyor.
Bak bakalım yatık mı değil mi? Sıfır gitti valla. Yatık önce çıkardım hiç bırakmıyor bak.
Gidiyor abi adam gidiyor buradan abi. Ben ne diyeceğim, adam durmuyor abi.
Önündeki de aynı bak tut. E bak önündeki de sıfır alıp gidecek bak.
Aynen bak.
Gördün mü?
Taş bu abi de bak ha.
Sıfırdan valla.
Abi adam işin hakkını veriyor canım, vermiyor değil, veriyor. Adam güzel biçiyor abi.
Hani yatık nerede kaldı? Yok.
Yatık matık kalmadı aldı abi, hakkını veriyor adama, bir şey dediğimiz yok. Oo, ha maşallah. Vallahi arkadaşlar kilo ortada doldurduk vallahi. sekiz buçuk dönümden. Maşallah maşallah. Vallahi bu ayı da beta arkadaşlar, sevgili çiftçi arkadaşlar güzel geldi. Evet bizim usta T C beş yüz doksan New Holland'da sıfır trap biçerine yani güzel bir iş yaptı burada. Yani e, sekiz buçuk dönümden arkadaşlar öbür motordaki turbo dört yüz seksen traktördeki full dolu. Burada da hemen hemen doldu. Güzel oldu.